Altınözü Çarşamba Pazarı 11.10.2023. Evet, Altınözü Çarşamba Pazarı. Bugün bayağı bir yoğun. Evet, şimdi sarmaşık malzemesi almaya geldik. Hacı abi kolay gelsin. Evet, sarmaşık malzemesi. 11.10.2023. Antakya sivri. Evet, Çarşamba Pazarı. 11.10.2023. Bugün bayağı bir yoğun. Üzümler. Lahana. Evet, domates kilosu 10 lira. Evet, mandalina 10 lira kilosu. Altınözü Çarşamba Pazarı 11.10.2023. Bayağı bir yoğun. Boksörüm, Ahmet'im, evladım. Allah peygamber sana olsun boks. Sağ kuruşum benim. Evet, patates 12 lira. Bayağı bir kalabalık ya. Sanki dersen trafik var burada. Marullar. İşte sarmışım malzemeleri. Vazgeçilmez sarmışım.